Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda H P marka yazıcımız için bir tane muadil toner satın aldım. O toner e, çipsiz bir toner. E, bakın orijinal tonerimiz burada. Orijinal tonerimizde çip mevcut. Ben e, yani maliyet açısından çip olmayan ama e, birebir uyumlu muadil bir toner sipariş ettim. The Lion diye bir marka. Gitti gidiyor sitesinden aldım. Yani aynı satıcının farklı platformlarda da şey üyeliği var ama ben oradaki e, satış linkinden aldım. Çünkü en uygun fiyat oradaydı. Açıklamalar kısmına satın aldığım linki de koyarım. Bu yüz altı A toneri e, şu yazıcılarla uyumlu. M F P yüz otuz beş A, yüz otuz beş W, yüz yedi A, yüz yedi W. Bendeki yazıcı yüz yedi W yazıcısı. Bu yazıcımızın da orijinal toneri bu. Tonerin üstünde de yüz altı A yazıyor zaten. Muadil tonerimize de bu şekilde yazıyor. Şimdi bu orijinal tonerimizde şurada çip var. Benim aldığım muadil tonerde çip yok. Ha, bunun çipli olanları da satılıyor ama eğer çipli satın alırsanız daha maliyetli oluyor. Yani çip değiştirmek e, çok gözde büyütecek bir iş değil. O yüzden çipsiz almanızı e, ve üstündeki o kendi çipini kullanmanızı tavsiye ederim. Ha, tabii size kalmış. Ben çıkarmıştım daha önce de ben kolaylık olsun diye şimdi tekrar bastırıyorum. Hiçbir işlem yapılmıyor. Çok basit. Toneri böyle çıkardınız. Şöyle yan çevirin arkadaşlar. Yalnız sadece takacağınız yüzeye dikkat edin. Ve şu sarı yerlere değmemeye çalışın. Ben ufak bir ince uçlu düz bir tornavida kullanacaktım bunun için. Bakın sadece gösterdiğim noktalara dikkat edin. Bu nokta, şu nokta, şu nokta. Siz de eğer tonerinizi çıkardığınızda farkı anlarsınız. Ben şu şuralardan hemen kanıttım yani alttan sadece vidayla tornavidayı sokup şöyle yukarı doğru bir hareket yaptım ve yerinden oynattım. Çıt, çıt, çıt. Üç tane çıt sesi duyuyorsunuz her yapışınızda. Buradan çıt, buradan çıt, buradan çıt. Yani böyle tam sıkı oturuyor aslında, bu şekildeydi. Ama siz dediğim noktalardan azıcık hemen ucunu sokup hemen yukarı bastırdığınız zaman hemen kendini atıyor. Bilginiz olsun. Bu üç yerden çıkarıyoruz bunu. Bu şekilde çıkacak. İsterseniz fotoğrafını da çekebilirsiniz yani. Hatta ben fotoğraf ekleyeceğim zaten videonun arasına. Ee, görebilirsiniz. Artık bu orijinal tonerle işimiz bitti şu an. Kenarda dursun orijinal olarak. Şimdi çıkaracağımız çipimiz burada. Dediğim gibi sarı yerlere değmiyoruz. Şöyle ters çevirelim. Bakın çip bu. Herhangi bir bağlantısı yok zaten bir yerle. Ama e, toneri hani e, yazıcıya taktığınız zaman muadil toneri görmesi için illa bu çipseti istiyor. Ondan bu çipimizi çıkaracağız. Burada da kendini bağlayan bir şey yok. Şöyle elimizle hafif iteceğiz. Ve çıkacak oradan. Da şuralardan biraz sıkıştırmışlar. Onun için de tornavidayla olan yere azıcık değebiliriz. Ha, plastik o ince uçlu aletler var. Onları da kullanabilirsiniz.
Biraz kalktıralım. Yukarıdan bağlayan bir şey yok çünkü. Daha şuradan şu arkada bir çıkıntı vardı. O çıkıntıya çıkıntıdaki plastik tutuyordu. Da şuradan göstereyim. Şöyle baktığım zaman tam şuradan, yani tornavidayı veya hangi cihaz ne kullanacaksınız alet, onu bastırıp kırdığınız zaman o plastiği aslında bunu serbest bırakıyor. Bilginiz olsun. Şöyle baktığınız zaman şuradaki boşlukta arkadaşlar. Boşluktan siyah incecik plastiği görürsünüz. Şu zaten. Yani azıcık güç uygulamamla zaten kırıldı oradaki plastik. Önemli değil bizim için. Oradan çıktı şu an. Serbest kaldı. Buradan da artık kendini bırakacaktır diye düşünüyorum. Şöyle tornavidamıza biraz baskı uygulayalım. Geldi. Diğer plastik parçamız da kırıldı. Önemli değil. Çipimizi aldık. Yani şu şekildeydi. Şöyle. Bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle koyalım bunu hatta karıştırmamak için. Şimdi muadil tonerimizi açalım. Bunu şöyle koyalım. Aynı şekilde bu cihazda bunu takmayacağız. Sadece ben görsel olarak görmek için koyuyorum bunu. Sadece çipimizi takacağız. Önemli olan sarı yüzeyler. Bilginiz olsun. Kutumuzu koyalım. Evet. Evet, gelen muadil tonerimiz bu. Şurada koruma kapağı yapmışlar. Önemli değil. Şuradan bunları e, toneri yazıcıya takmadan önce çıkaracağız. Hatta çip takacağız zaten. Bu taraf normal yönü. Diğer taraf çipi takacağımız yer. Bakın zaten şurada şunu çıkaralım şimdilik. Şöyle bir parça zaten. Çipi takacağımız yer burada. Hani diğer e, tonerdeki yapacağımız işlemi yap, yaptığımız işlemi yapmıyoruz burada. Zaten yuvalı. Direkt yuvaya oturtacağız. Hatta yön açısından da bakın nasıl durmuşuz. Şöyle. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Bu yöne dikkat edeceğiz. Bu yöndeydi. Çipimiz de böyleydi yani. Bu şekilde takacağız yani demektir. Önce diğer tarafa oturtturalım. Bu şekilde bakın. Sonra tırnağı, şurada tırnak var zaten arkadaşlar. Sadece bastıracağız. Evet, oturdu. Hiçbir şey yapmadık. Tık yerine oturdu. Çıkaracağımız zaman da gene şu tırnağı hafif çeker. Yani aslında muadil tonerde işi daha kolay yapmışlar. <laughs> Orijinal tonerde ama ellememeniz için e, zorlaştırıyorlar. Ama muadil tonerde işlem çok basit. Çıkarması da takması da çok daha kolay yuvalı olduğu için. İşlem bu kadar arkadaşlar. Daha sonra işte şu plastiği de çıkarıp yazıcıya takıp işte bir de bunu, bu, da, bu koruma parçasını da çıkaracağız. Şu dram ünitesinin koruma parçası var çünkü. Yazıcımıza takıp kullanabiliriz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Öğrenmek için, öğrenmek isteyen arkadaşlar için. Destek için beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.